Herkese selamlar. Ağlamak yerine ne yapabilirim videosunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ilk videonun altına yaptığınız yorumları ve bana Twitter'dan şu an ekranda gördüğünüz e, tweet'in altına attığınız yorumları okuyup bunların hakkında belli bir takım çözümler getirmeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. Öncelikle ilk videoyu izlemediyseniz gidip ilk videoyu izlemeniz sizin için de benim için de hayırlı olacaktır. Devam edebiliriz. Ee, Mehmet Sefa Yılmaz İstanbul'dan yazmış. Bazen inanılmaz iyi tradeleyip marketi M M tarzında okurken bazen de ard arda inanılmaz fazla kez stop olup aldığım challenge'ı fail'lıyorum. Bu sorunum uzun süredir devam ediyor ve ne yapacağımı bilmiyorum demiş. Ee, Mehmet Sefa, öncelikle sorun şu ki senin uzun süreli işlemlerinde ne kadar başarılı ne kadar başarısız olduğunu bilmiyor olman. Sana tavsiyem en az elli tane işleminin hepsini not al ve elli tane işleminden sonra sen kârda mısın, zararda mısın ona bir bak. Eğer kârda değilsen belli ki işlemlerin yanlış. Kendini iyi, iyiye götürmek için belli bir takım kararlar alman gerekiyor. İşlemlerini düzeltmen gerekiyor. Analizlerini yapman gerekiyor. Trade modelini değiştirmen, iyileştirmen gerekiyor değiştirmenden ziyade. Eğer her şey yolundaysa, sen elli işlemde kârdaysan riskini düşürebilirsin challenge'ını patlatmamak için. Böylelikle elli işlem sonucunda kârda olduğun için e, challenge'ın yine artıda olur. Diğer soruya geçiyorum. Rasim Demir Diyarbakır'dan yazmış. Bir paritede üst üste stop olunca o pariteden korkar hale geliyorum ve bir anda kendimi başka bir yerde işlem almaya zorluyorum. Alıştığım aksiyonları kayıp serisi yaşadığım paritede görsem bile çekinir hale geliyorum. Çok fazla parite değiştirdiğim için bazen ulan ben nasıl böyle hatalar, nasıl böyle salakça işlemler aldım diyorum. Sadece parite değil, işlem stratejimi de sık sık belirli sebeplerden dolayı değiştiriyorum. Sorunu görsem bile çözüm üretirken disiplin yerine soğuyorum, bir nevi kaçıyorum hatalarımdan. Rasim'cim, e, Cim diye hitap ediyorum, umarım bir problem yoktur. Öncelikle bir paritede defalarca kez stop olmak senin işlem modelinin bir parçası olabilir. Öncelikle bunu kabullenebilirsin. Mehmet için yaptığım yorumu sana da yapacağım. Bütün işlemlerini, en azından bir elli tane işlemini not alıp daha sonrasında bu işlemleri görüp aa ben hakikaten beş kere üst üste stop alıyorum ama ne zaman beş kere üst üste stop olsam peşinden de üç kere T P oluyorum ve bütün zararım çıkıyor, üzerine kâra geçiyorum. O halde benim beş kere üst üste stop olmam beni zarara değil kâra sokuyor psikolojisine bürünmen için sana faydalı olacaktır. Saklı Bahçe, Saklı Bahçe'den yazmış. Çok şey öğrendim ama stratejimi kuramıyorum. Bu da psikolojimi çok yoruyor. Birçok taktok uygula, ha, birçok pardon, TikTok taktik Birçok taktik uygulayan insan var. Hangisini izlesem, o ara takip etsem ondan etkileniyorum. Fakat işin sonunda kendi başıma kaldığımda bir stratejim olmadığını fark ediyorum. Ve o kişi ya da kişiler paylaşım yapmadı mı kendimi boşlukta hissediyorum. Bu da kendimi güveni iyice kırıyor. Hele ki benim tersime bir iki bias gördüm mü bu adam başarılı, stop olacağım diye işlemi kapatma isteği geliyor. Velhasıl sonuç hüsran. Herkes her gün yüz R almış gibi bir görüntü veriyor. Bu da insanı kötü etkiliyor. Sanki tek başarısız benmişim gibi hissettiriyor. Belki bir videoda değinirsiniz. Fenomen putuna sevgiler, hürmetler demiş. Aslında sen kendi sorunlarını kendin biliyorsun. Senin sorunun sürekli bir şeyleri değiştiriyor olmak. Senin sorunun bir şeyleri geliştirmiyor olmak. Öncelikle sana tavsiyem Odayank hariç bütün sosyal medya fenomenlerini e, takipten çıkmak ve sadece beni izlemen. Daha sonrasında da sadece şu anda kullandığın modellerin hepsini ya backtest et ya trade et bilmiyorum ama eline bir not çıkar. Daha sonrasında bu notlar üzerinden acaba ben bu ay ne yapabilirdim? Bu ay ben burada hangi işlemi alsaydım daha mantıklıydı diye bir sonuca var. Ee, yani diye düşün daha doğrusu. Daha sonrasında bir sonuca var. Sonra da o sonuca vardığın şeyle biraz geriye dönük çalışma yap. Daha sonrasında zaten yavaş yavaş evet ben etraftaki insanlardan etkilenen biri değilim. Ben sadece kendimden etkilenen biriyim. Ee, benim elimde datalar var, elimde bilgiler var. Ben buna çok çalıştım ve artık bunu trade ediyorum. Geri kalan herkes stop oluyor. Sadece ben T P oluyorum. Özgüvenine sahip olabilirsin böylece. Alper Meral e, Kastamonu'dan yazmış. Çalışırken bir şey öğrenirken hep yanlış şeyi öğreniyormuşum veya çok daha iyisi var olduğunu düşünerek vakit kaybediyormuşum gibi hissediyorum. Ee, evet, her zaman çok daha iyisi olabilir. Yanlış şeyi de öğreniyor olabilirsin. Ancak yanlış şeyi öğrenmek senin için kötü bir şey değil. Borsada yanlış ya da doğru diye bir şey yok. Ee, bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Bunun için, bunun üzerine biz Discord'da çok uzun bir yayın yaptık ve ben orada insanlara yanlış şeylerden de para kazanabileceklerini gösterdim. Hatta bunun yok kaydını almadık. Üzgünüm ne yazık ki. Ancak e, yanlış bir konsepti bilsen dahi yanlış konseptle para kazanmak için uğraştığında yanlış konseptin ne zaman yanlış olduğu ve yanlış konseptin ne zaman doğru olduğunu gördüğünde para kazanmaya başlayabilirsin. Bütün konseptler eğer stop olabiliyorsa demek ki yanlış konseptlerle de T P oluyorsan onlar da stop oluyor olabilir. Böylece yanlış konsept diye bir şey olmayabilir. Hiç bu taraftan bakmış mıydın? Yanlış bir order block çiziyorsun diyen insanlara nereden biliyorsun order block'un bu olduğunu diye sormak gerekiyor. Çünkü order block sonuçta etrafta uydurularak bir şekilde markete bakılarak ortaya çıkarılmış bir konseptse Alper Meral de ortaya çıkıp kendisi bir konsept uydurabilir ve buna hiç kimse yanlış diyemez. Önemli olan uzun vadede para kazandırıyor olması. Gerekirse indikatör kullan, gerekirse sadece bir iki konsept kullan. Ama önemli olan tek şey, bak inan bana, Ee, sadece belli başlı şeyleri trade ediyor olmak. Ne kadar çok şey biliyorsan o kadar çok şey kaybediyorsun. Artvin'den Muhammed Ertaş yazmış. Sayın Odayank, sizi uzun süredir takip ediyorum ve emeklerinizi, bilgilerinize takdire şayan. Çok teşekkür ederim. Benim yaşadığım en büyük problem backtest yapmak. En dipten adım adım konfirmasyonlar ile backtest yapmak konusunda kayboluyorum ve bu da beni başarısızlığa itiyor. Bana verebileceğiniz bir tavsiye, göstereceğiniz bir yol var mıdır acaba? Teşekkürler. Elbette var. Ee, öncelikle backtest'e başlamadan önce kendine e, belli bir takım kurallar koyman gerekiyor. Bu kurallar da her zaman aynı olmalı. Hiçbir zaman değişmemeli. Örnek veriyorum. Backtest yaparken analize başladığında şu kurallar mesela basit olarak sadece e, Quasimodo ve F T R kullanarak market yapısını okuyacağım ve entry'lerimin hepsini Quasimodo ile alacağım gibi bir kural koyup, bu kadar basit, ya da işte artık hangisi Elliott kullanacağım gibi e, böyle basit kurallar koyup daha sonrasında backtest'e başladığında senin yorumuna gerek kalmayacak şekilde çalışıyor olman seni bu dertten kurtarır diye düşünüyorum. Her şeyi kullanmana gerek yok. Backtest yaparken olabildiğince az şeye odaklanmak gerekiyor. Önemli olan backtest bittikten sonra e, elimize çıkacak, elimize gelecek, elimize geçecek dataları iyi yorumlayabilmek. İşte orada yorum yapacağız. Backtest yaparken yorum yapmak yok. Ee, Furkan Aman Vermez Antalya'dan yazmış. Abi video için teşekkür ederim. Benim sorum şu: çalışmaktan hiç bıkmam, pes etmem. Günde on iki on beş saat çalışabilirim. Çok şey öğrendim ama ekran başına geçince riskleri vesaire unutuyorum. Konfirme bile aramadan kesin buradan döner diye işleme atlıyorum. Halbuki abimi veya başkasını izlerken bütün riskleri, rewardları gözümün önüne alıp o kişiyi durdurabiliyorum, yönlendirebiliyorum ama kendime yapamıyorum. Ekran karşısına geçince başka biri oluyorum sanki. Ee, ilginç bir vaka. Daha önce böyle bir vakayla karşılaşmadım desem yalan olur. Çünkü ben de e, buraya YouTube videosu çekiyorum. Size bazı fikirler, bazı e, önerilerde bulunuyorum. Ama bazen ben bu verdiğim fikirleri ve önerileri kendim uygulayamıyorum. Bu çok e, aslında normal bir şey. Senin sadece durumun biraz hani her işleme giriyorum, saldırıyorum falan. O birazcık şey, bir tık amatörce. Öncelikle amatör olduğunu kabul edebilirsin. İyi bir trader olmadığını kabul edebilirsin ve daha sonrasında bir hata varsa bu hatayı düzeltmek zorundayım. Aksi halde bunun bir kumara dönüşeceğini düşünebilirsin. Senin için bu bir eğlence mi yoksa bir iş mi? Bunu bir kendine sor. E, çünkü genelde böyle olduğu zaman, benim için de bu geçerliydi bir dönem ve beni silkeleyen bir şeydi. Bunu bir iş olarak mı düşünüyorum, bir eğlence olarak mı düşünüyorum? E, bu önemli. Vakit geçirdiğim bir şey mi yoksa gerçekten ben buradan ciddi ciddi profesyonel olmak istiyor muyum? Bu soruları kendine sorarak başlayabilirsin. Umarım faydası olur bunların. Taha Kaya Bursa'dan yazmış. İşleme girdikten sonra grafiğe bakamıyorum. Stop loss ve T P koyup bildirim bekliyorum.
Aa, bence bu bir sorun değil. Bence böyle yapmaya devam etmelisin. Kesinlikle. Evet, birkaç tane e, enteresan sorular var Twitter'dan gelen. Onları şu an ekranda muhtemelen görüyorsunuzdur. O sorulara burada cevap veremem. <clears throat> Evet. E, Trader Zafer yazmış Edirne'den. Tamamen disiplin içine girip çıkan birkaç olumsuz sonuçta çaresizliğinden dolayı aşırı umutsuzluğa kapılmak ve başarısız işlemler almaya devam etmek, bu paradoksu bozamamak. Aşırı umutsuzluk ve başarısızlık silsilesi. Eğer genel bir başarı varsa başarısızlık silsilesi bizim için sorun olmamalı. Daha önceki yanıtlarda verdiğim gibi. elli işlemde başarılıysak on işlemde başarısız olmamız hiçbir şey ifade etmiyor. Ancak umutsuzluk ve çaresizlik bize bir şey katmıyor. Çaresiz hissediyor olabiliriz, umutsuz hissediyor olabiliriz. Ancak bunları hissederken de bir şeyleri yapıyor olmamız gerekiyor. Asıl disiplin bu. E, çaresiz olmamız, umutsuz olmamız veya bir şeyleri yapamayacağımızı düşünüyor olmamız, artık bitti diyor olmamız bizim için hiçbir şey ifade etmez. Biz o andaysak o anın gerekliliklerine uymalıyız. O anda ne yapmamız gerekiyorsa ona devam etmeliyiz. Aksi halde çaresizlik ve umutsuzluğa kapılmış birer insan olarak devam ederiz. Ee, ama hiçbir çaresizlik ve umutsuzluk sonsuz değildir. Sonu geldiğinde insanlar genelde neden ben bu kadar vakit kaybettim bu umutsuzlukla, neden bu kadar çaresiz hissettim kendimi diye düşünmek yerine oh artık çaresiz hissetmiyorum, oh artık umutsuz hissetmiyorum diye düşünürler. Fakat zaten o çaresizlik ve umutsuzluk onlara hiçbir şey katmamıştır ve onlardan hiçbir şey götürmemiştir. Deniz Wave Liverpool'dan yazmış. Selamlar, kurduğum setuplara güvenemiyorum ve gidip en saçma salak işleme giriyorum ve bunu engelleyemiyorum. Ne yapmalıyım demiş. E, backtest yapmalısın. Backtest yapıp geçmiş zaman diliminde kurduğun setuplara güvenmen gerektiğini anladığında gidip en saçma salak işlemlere girmezsin. E, kısa vadeli bir çözüm önerecek olursam da her işleme girmeden önce otuz saniyelik bir nefes e, arası ver kendine. otuz saniye boyunca her şeyi bırak, tekrar ekrana dön ve analizini sıfırdan tekrar yap. E, işlemin saçma salak bir işlem mi yoksa alman gereken bir işlem mi olduğunu görebilirsin. Eğer acele ediyorsan da bu otuz saniyelik süreç seni biraz dizginlemiş olur. sıfır sekiz yüz seksen altı e, I Only Short sanırım Fibonacci'den yazmış. Fon hesabıyla trade atarak geçinmeyi hayal eden birisi işi okulu bırakmalı mı? Bu sorunun cevabı için bir video çekeceğiz. Önümüzdeki haftaya muhtemelen yayında olmuş olur. E, Twitter'dan Sky Merchant'la beraber bir video yapacağız. Orada yanıtını daha detaylıca alabilirsin diye düşünüyorum. Bir yorum daha var. Burada isim gizli kalacak. Ee, şuradan itibaren okuyabilirim.
Bu iş bana göre değil sanırım diyorum. Ek olarak aldığım hesaplarda ilk günlerde genelde yüzde kırk, yüzde otuz iyi paralar aldım. Sonra bu hız ile hepsi gitti. Ayrıca sizin için yapabileceğim... Ha, okey. Yani ilk günlerde yüzde otuz, yüzde kırk kar yapmak e, acemi şansı diyoruz biz buna. Biraz gözü karalık diyoruz. E, böylelikle çabucak para kazanabiliyorsun ama hızlı gelen hızlı gider. yüzde kırk, yüzde otuzların çabuk gelmesi çabuk gideceği anlamına geliyordu zaten. E, iyi bir risk yönetimi, iyi bir çalışma, iyi bir disiplinle çözülebilir sadece bu. Öncelikle bir eğitim rotası oluşturmak, daha sonrasında bu eğitim rotasını uygulamak, daha sonrasında da bu eğitim rotasından öğrendiklerimizi pratiğe dökmek gerekiyor. Yolun başı, yolun ortası, yolun sonu yok. Yol yoldur. Hepimiz bu yolda yürüyoruz. Bence geç kalınmış bir şey yok. Hala toparlanabilir. Sorular bu kadardı. Benim cevaplarım da bu kadar. Umarım tatmin etmiştir. Umarım ağlamadan geçirdiğiniz bir hayata adım atmanız adına bazı yardımlarda bulunabilmişimdir. Hoşça kalın.